Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine yan hesabımda efsane kutu açılımının yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ve hemen şurada marketten ücretsiz şey alıyoruz. Ve hemen devam ediyoruz. Şu kupa yolunda da bayağı birikmişlerimiz var. Önce şunlarla başlayalım. Hemen güç puanını Jessie'ye veriyoruz. Ve 50 altınımızı alıyoruz. Büyük kutu bir şey çıkar mı? 2 yazıyor ya, bu ne, bari 3 yazsaydın. Jessie yükseldi. Ve Brock'umuz geliyor. Yeni savaşçı Brock. Çok iyi, 50 altınımızı da aldık. Ve şu kutulara bakalım. Şöyle hemen savaş kutusunu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. 3 tane büyük kutumuz var. Bunlardan inşallah bir şey çıkar. Ve bundan da bir şey çıkmadı. 2 yazıyor ya, bari 3 yaz ya. 49 çıkabilir ama çıkmadı. Jeton katlayıcılar geliyor. Bir tane daha büyük kutu. 3 yazdı. Bundan hiç çıkmaz. Evet, çıkmadı maalesef. Ama bir tek Brock'umuz geldi. Çok iyi. Hemen şu Brock'u seçelim. İşte yeni karakterimiz Brock. Çok iyi. 3 tane karakterimiz yükselmiş. Hemen Jessie'yi bir yükseltmek istiyorum. Sonra Colt'u da basalım. Ve Jackie'yi de 2'ye bastık. Ve bir maça girelim ya. 0 kupadayız. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle 1100 vuruyor. Gel gel buraya. Neyse tamam. Oo. Şöyle bir o ikisini birlikte. Oo. Az kalsın ölüyordum. Ama böyle olmadı ya. Neyse, önemli değil, zaten 0. Devam edelim bakalım. Brock gayet iyi bir karakter. Keskin nişancı. Gel gel buraya. Şöyle şunları alalım. Sen şunu bir almadı. Şunu bir al. Ya neden almadın? Al şunu. Al şunu. Şunu da almadı bunu. Sen şunu bir alır mısın? Oo, ölüyorum. Lan öldürdü be. Alırsın sen onu. Oo, aldı. İşte çok iyi. Bakalım birinci olabilecek miyiz?
Max 8 level ve bende 1 level olunca fark var. Büyük fark var yani. Bir de Max efsane güçlü bir karakter. Alırız işte bu. O. İşte bu çok iyi oldu. Şöyle bir tane vurdum. Devam ediyoruz. Al bir tane. Şunu sen al. Aldı. Oo, bula bak. Yargı dağıtıyor. Al bunu da. Oha, bunlar ne? Şu an aksesuar bayağı iş yapar. Oo, öldüm. Hadi. Hadi. Oha. Neyse, ikinci olduk. Artı 7 aldık. Ve arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.